Herkese selam, ben Schewesa. Bugün size Melisa'dan bahsedeceğim. A'dan Z'ye Hero'nun her şeyiyle konuşacağız. Çıkmanız gereken build'i ve amblemi göstereceğim. Yüce Mystic'te bir maçımız var, bir gameplay'imiz var. Eğer direkt onu izlemek isterseniz, Melisa'yı zaten biliyorsanız ileri sarabilirsiniz. Öncelikle Melisa'ya çıkmanız gereken build ve amblem bu şekilde. Amblemi karşıya göre değiştirebilirsiniz. Örneğin karşınızda Granger olur, Brody olur, Leslie olur. Bunlar saldırı hızı kullanmayan charlar. Zayıflık bulucu girmeniz mantıksız olur o yüzden. Kuantum yükü veya savaş narası girmeniz daha mantıklı olacaktır. Karşıya göre amblemi değiştirebilirsiniz. Build'i değiştirmenize gerek yok. Build zaten karşının her türlü pick'ine karşı okey. Misilleme ve Belerick gibi charlar varsa Belerick'e karşı güçlü bir char bu arada. Belerick'e kolay kolay ezilmiyor. Ama işte yansıma zırhı olduğu zaman bir tık daha vurmamanız gerekiyor Belerick'e. Ona dikkat ederseniz gayet güzel bir ADC gameplay ile oyunu taşıyabilirsiniz. Melisa gerçekten çok bir efor sarf etmeyen gerçekten güçlü bir char ki Yüce Mystic'te banlanan tek ADC. Öncelikle size skill'lerinden bahsedeyim. İlk yeteneği Melisa ileri doğru atılıyor ve saldırı hızını yükseltiyor. Saldırı hızını yükseltmesi %50 seviyesinde ilk başta, daha sonra %75'e kadar çıkıyor. Bu bize en iyi örneği ilkten Midas yapmamızdan geliyor. Bunu Midas yapıyoruz. Hem koruma veriyor hem de ilk yeteneğimiz sayesinde rakipleri kesebiliyoruz. Saldırı hızından bir şey kaybetmiyoruz. Bakın burayı çok iyi dinleyin. İkinci yeteneği ileri doğru bir kukla fırlatıyor. Bu kukla birden fazla kişiye bağlantı kurabiliyor. Yani birden fazla kişiye vurabiliyorsunuz. Sizin hasarınızın %60'ı kadar hasar aktarımı yapıyor. Ayarlardan eğer ikinci gelişmiş modu açarsanız temel saldırının altında canavar olarak bir amblem var. Eğer ona tıklarsanız sadece kuklaya vurur. Yani rakibiniz kuklanın sonundayken siz rakibe vuramıyorsunuz veya yanınızda lord yok, minyon yok. Direkt kuklaya vurarak da rakibe hasar verebilirsiniz, uzaktaki rakibe. Ben bunu en çok kule altı girerken kullanıyorum. Çünkü kulenin ucundan direkt adamı kesip çıkabiliyorum. Gelelim Melisa niye banlanıyor? Üçüncü yeteneği sayesinde tamamen. Melisa'nın üçüncü yeteneği koruma çemberi sağlıyor. Midas, doğa rüzgarı ve koruma çemberini de hesaba katarsanız gerçekten kesilmesi çok zor olan bir çar oluyor. Bu video için girdiğimde 77 yıldız, 78 yıldızda gibi bir şey olmam lazım. Oradan bir gameplay'imiz var. Mystic Zafer ve Yüce Mystic arasında. Gelin bir bakalım nasıl oynamışız Melisa'yı. Abi banlandı. Ya video çekeceğim, banlandı. Evet arkadaşlar, ikinci defa girdim ve ikincisinde de Melisa banlandı. Evet, üçüncü maçta da Melisa banlandı. Tamamen dediğim gibi çok güçlü zaten. Öğreteceğim size, rahat olun. Bu videoyu izliyorsanız dördüncü maçta Melisa çekmişimdir. Evet, ya Rabbi şükür diyerek Melisa'yı çektim. Sonunda banlanmadı ve kaldı. Hala maalesef ki <laughs> Yüce Mystic'e de çıksanız Hanzo alıp trolleyenler var. Karşıda iki ormanımız var o yüzden. Bu benim için kötü. Bir Hanzo ile uğraşacağım, bir Hayabusa'sı ile uğraşacağım. Erken şey yapabilirim. Neyse, size Melisa'yı şöyle öğreteyim. Erken oyunda bu şekilde dürtmeniz lazım. Adam bu şekilde kaçabilir. Yüce Mystic'te bu videoyu izlemeniz daha iyi sizin için. Karşımdaki adam da gayet ne yapacağını bilen biri.
Burada klasik takasa giriyoruz. Ben Midas'ın küçüğünü çıkacağım için büyük ihtimal o da çıkıyordur. Ayakkabı almış, saçmalamış.
Kıkırık fırla.
Şimdi kayarak gitmeye çalışacak.
Düşmanlığın biteni olsaydı
Gidemeyecek. Sonra ben ilhamı açacağım. Keseceğim onu. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yapmadım. Minyona vurdum. Adamı hiç vurmadım.
Yaklaş.
10 numara 2 kill ile başladım. Orada minyona vurarak adama sektirdim tamamen.
Bir bakın, terk edilmiş zavallı bez bebekler gibi etrafta dolanıyorlar.
Kanka oynarız oraya. Şşş. Haylos. Franco bu arada beni tutabileceğini düşünmüyorum ultim açtığımda. O yüzden güzel anları mahvedemeyecek.
Benim seçimlerim.
Kancası için elim sürekli Q'da. Şimdi Melisa oynarken dikkat etmeniz gereken en önemli şey abi map'tir.
Yüzüne biraz gülümseme diksem nasıl olur?
Burada bir turtle var değil mi? Karşı rakip turtle'a mı oynayacak yoksa size mi oynayacak, bunu bilmeniz lazım. Yüce Mystic'teyiz. Size solo gank atan bir mid veya solo gank atan bir jungle olmayacak. Burada bu ligde herkes zaten şey olarak oynuyor. Beraber oynuyor. Çünkü turtle fight'ı önemli. Arkadaşlar videoyu çok kısa bölüyorum. Avantaj Game'de elmas çekilişleri vesaire oluyor. Ben de burada bir elmas çekilişi yapacağım takipçilerim için. Şu an tabi bir tane takipçim olduğu için, o da bu arada arkadaşım. Yapmaya utanıyorum çekiliş. Eğer gelirseniz hem de çekiliş yapayım hem de çekilişi arkadaşım kazanmasın. Ayrıca buradan Mobile Legends'da daha da ucuza elmas alabilirsiniz. Oyuna kıyasla burası gerçekten daha ucuz. Şimdi videoya devam edebiliriz. Şş, beni yalnız bırakmayın ha. Şimdi map'e baktığımda Link bana görüş veriyor. Hylos bana görüş veriyor. Şu an burada çok rahatım. Moskov'un da canı az.
Yaklaş.
Bakın gördüğünüz gibi sadece şu saldırı tuşunun altındaki monster. Yani canavara vuruyorum. Bu ortada gelişmiş hedefi açarsınız. Yani sizde standarttadır. Bunu hedef seçme açarsanız gelecektir o.
Kızlar beladan kaçınır.
Ona bastığınız zaman zaten canavarları minyona vurur. Ama şöyle bir şey var. Eğer bunu mesela adam şu an tutuyor olsa minyona vurmak için ortadakine basacağım. Bebeğe vurması için de şu küçük monster'a vuracağım. Bu arada monster diyorum, İngilizcesine alışmışım.
Ama ben kimseye güvenmem. Bez bebeklerim de bu yüzden var zaten.
Gördüğünüz gibi eziyorum. Map'e de sürekli bakıyorum. Gözüm sürekli map'te. Bana gank atsalar bile kesemezler. Bu arada bunu neye dayanarak söylüyorum? İlhamım var. Bir de Midas'ım var. Haya ulti atsa bile Midas'ım koruyacaktır beni. Haya çünkü kasılamadı. 1376 gold'da adam.
Onlar paramı veriyor, ben de işlerini yapıyorum.
İki ormancılar.
Bence gayet adil bir anlaşma.
Kule altı biraz gireceğim ona bu arada. İlhamım var. Onun da ilhamı var. Beni duvara vurmamasına özen göstereceğim. O yüzden Q'mu kullanmayacağım. Gördüğünüz gibi şu an sadece bebeğe vuruyorum.
Yaklaş.
Hasım pençesini çıkıyorum şu an. Bu build bu arada aşırı güzel bir can çalma veriyor. Karşısı Atlantis alsın, parlayan asa alsın, Ayaz alsın, yine de çok güzel can çalıyor.
Değil ama insanları rahatsız etmede üstüme tanımam.
Flash ulti yapabilir.
Yaklaş.
Çekemedi. Kanka bir git ya. Bir git lan. Bu arada Franco'lardan nefret edenler bir like tuşuna basabilir mi?
Yaklaş.
Franco götüm götüm geliyor bana. Ama bütün takım burada olduğu için ben Moskova oynamaya devam ediyorum. Çok güzel çıkardık. Kule altı gireceğim o çocuğa. Kullansın Q'sunu. Ya bir tanecik vurdum diye kule bana verdi hasar bak. Bakın gayet güzel can çalıyor. Bir de late'de siz bu can çalmayı görün.
Dikişleri patladı.
Tam bir kudurtma makinesi oluyor Melisa.
Yaklaş.
Hylos bana görüş veriyor. O yüzden önden minyonumu alacağım. Sonra mid'i gankleyeceğim.
Yaklaş.
Yani genel olarak Q'yu sadece kaçmak için kullanın. Adama saldırmak için çok atmayın. Eğer 1 vs 1'seniz, map'e eminseniz, map'e güzel baktıysanız tabii ki de kullanabilirsiniz. Cecilion'a bir kule altı dive girilir.
Tanrım, susmaları için illa ağızlarını mı dikmem gerekiyor?
Moskova açılır mı? Turtle fight'ına gitsem iyi olabilirdi. Güzel oldu bu. Adam her şeyi kaçmak için kullanıyor.
Yaklaş. Kıkırık burada.
Baksanıza 2 saniye kaldı bebekte. Öldü bu arada.
Şapşi, hazırlanın.
Midas'ı var mı? Midas'ı almış, ölmedi. Ama onun Midas'ını alabilirim. Bebeği ileri sürükleyeceğim. Hiç telaş yapmıyorum. Midas'ım var, ilamım var. İstediği gibi oynasın, duvara vursun, yine de ölmeyeceğime eminim.
Fazla yaklaşma demedim mi hiç? Yaklaş.
Vur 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 vur. Öldü. Takım da güzel görüyor zaten.
Uslu kızlar beladan kaçınır. Ben Amoki. Benden uzak durun.
Fırtınam bittikten sonra çok güzel bir hasarım olacak. Ha bu arada söylemeyi unuttum. Bu build'de hiçbir zaman değişmiyor bu build. Sadece tek bir olasılık var. Kaotik silah yerine korkunç silah aldığınız maçlar olacak. Yani korkunç silah almanız gereken maçlar olacak. Karşı piklere bağlı bu. Zaten piklere baktığınızda anlarsınız korkunç silah alıp almamanız gerektiğini.
Yaklaş.
Onun dışında hiçbir şey değiştirmeyin. Böyle kullanın. Senin ben zürriyetini kanka. Ben bu oyunculardan nefret ediyorum bak. Bu tür insanlardan nefret ediyorum ya.
Benim hayatım, benim seçimlerim.
Ya Akdeniz'de değilim hani onun alması daha çok işine yarayabilir de ayıp anasını. Ayıp değil mi ya cidden? Buna bir tek ben sinir oluyor olamam. Bence ayıp abi.
Yüzüne biraz gülümsemek
Ya şerefsiz o kadar kişi var, tam beni çekecek gibi oluyor adam.
Güzel, o da öldü. Ben de Sicilion'a gireceğim bu arada. Devam ederse. Hasarı gördünüz mü? Sur verdiler. Neyse, zaten demek istediklerimi çok iyi anlattığımı düşünüyorum. Gayet ölmeyen bir çar. Ya maç çok iyi değildi. İki ormancı yaptılar ama Melisa banlanıyor gerçekten. Yani bir maç daha girmek istemiyorum çünkü banlanacak. Oynayamayacağım yine. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. A'dan Z'ye serisinde başka hangi kahramanları tanıtayım, göstereyim isterseniz yorum yazabilirsiniz. Ayrıca Avantaj Game'in sitesine kayıt olarak daha ucuz elmas alabilirsiniz. Benim yaptığım çekilişlere katılabilirsiniz. Açıklamada link ve yorumlarda link mevcut.